Amca bir saniye abi.
Çekildi. Çekildi. Abi, çeker misin bizi sana? Yan çekeceğim. Burada almıyor çünkü.
Şöyle şu taraftan da çekelim.
Sen bizde, sıra bizde.
Tamam, devlet malzemeden istedik ama gelmedi yani. Devlet D M O'dan belediye adına da istedik.
Bugün haklı bir gurur yaşıyoruz. Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili diyelim, devrim arabasından sonra Manisalı hemşerilerimizin e, görücü olarak böyle gösterime çıkardık. Hakikaten Manisalı hemşerilerimizin yoğun bir ilgi var. E, ben Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum bu projeyi ilk günden beri e, ısrarla takip ettiği için ve bu projenin nihayete varması için. Tabii bu Türkiye'de üretilen bir araç. Şüphesi olan varsa Gemlik'e, fabrikaya götürüp gezdirmeye hazırız. Bunu da sizler aracılığıyla da ifade etmiş olayım. Memleketimize hayırlı olsun. İnşallah çok yakın bir zamanda birçok bu aracın birçok değişik renkleriyle beraber yollarda göreceğiz. Memlekete hayırlı olsun.
Gelin çocuklar, siz de gelin.